Merhaba, ben Buket Demir, Kırklareli Üniversitesi Mimarlık Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Mimarlık Bölümü sanat ve teknik alt bilimleri birleştirerek estetik kaygı altında e, sağlıklı mekanlar üretmeyi hedefleyen öğrenciler yetiştirmektedir ve Kayalı Kampüsü'nde bulunmaktadır. Mimarlık Bölümü derslerini iki ana alt grupta ayırabiliriz. Bunlardan birincisi tasarım dersleridir. Tasarım derslerinin temelini proje dersleri oluşturmaktadır. Bir diğeri ise teknik alt bilim dersleridir. Bunlar da yapı kürsüsünü ilgilendiren dersleri kapsamaktadır. Üniversitemizde üç farklı laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunlardan birincisi bilgisayar destekli sunum dersimizin işlendiği bilgisayar laboratuvarları. Bir diğeri daha çok projelerimizin işlendiği tasarım sınıfları. Bir diğeri ise maketleri yaptığımız maket atölyeleridir. Üniversitemizde iki farklı zorunlu staj dönemi vardır. Birincisi ikinci sınıfın yazında gerçekleşen ofis stajları, bir diğeri ise üçüncü sınıfın yaz döneminde gerçekleşen şantiye stajlarıdır. Mezuniyet projelerimiz bu staj dönemimize bağlıdır. Bu staj dönemlerini tamamladıktan sonra mezuniyet projesini almaya hak kazanıyoruz ve daha sonrasında mezun oluyoruz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra kavram olarak özel ve kamusal alanlarda çalışma tercihine sahibiz. Bunların alt başlıklarında ise çalışacağımız yerler olarak stajlarını da yaptığımız ofis ve şantiye devreye giriyor ve bunlardan birini tercih ederek ilerleyebiliriz. Tüm bunların yanında biz bir tasarım bölümü olduğumuz için tasarımı içeren her alanda da çalışma gücüne sahibiz. Çocukluğumdan beri resim sanatıyla ilgilendiğim için bu beni mimarlık alanına itti ve mimarlık bölümünü seçtim. Üniversite seçim aşamasında üniversiteleri araştırırken Kırklareli Üniversitesi'nin akademik kadrosunun gelişmeye açık olduğunu fark ettim ve bu yüzden de bu üniversiteyi tercih ettim. Mezun olduktan sonra e, okul hayatım boyunca öğrenmiş olduğum teorik bilgileri uygulamaya aktarabileceğim kurumsal bir firmada çalışmayı planlıyorum. Mimarlık bölümü okuması çok keyifli olan ama aynı zamanda da zorlayıcı olan bir bölüm. Bu yüzden e, sanatla ilgilenen, resmi çok seven ve bunlara e, göğüs gerebilecek insanların gelmesini öneriyorum. Kırklareli Üniversitesi Mimarlık bölümünü tercih edecek adaylara başarılar dilerim.